Evet, şimdi merkezil olmayan yatay ve dikey elipsleri inceleyelim. E, merkezil elips neydi? Merkezi orijin olan x kare bölü a kare artı y kare bölü b kare eşittir bir formundaki elipslerdi. Fakat arkadaşlar elipslerin tabi merkezi aynı çemberde olduğu gibi her zaman orijin olmak zorunda değil. Tabi orijin merkezi birim çembere zaten biz şey çembere birim çember diyoruz, bir yarıçaplı. Fakat burada tabi A ve B değişebilir ama orijini merkez olabilir. Yani şurası değil de bakın şurası x y ekseni iken ben merkezimi M bir ve M iki aldığımı kabul edeyim. M bir ve M iki. Bu durumda denklemin nasıl değiştiğini görün. Hani çemberde olsa ne oldu? X eksi a'nın karesi ya da x eksi m birin karesi e, artı x eksi şey y eksi m ikinin karesi eşittir r kareydi. Çember olsaydı. Fakat burada tabi a ve b yani basıklık olduğu için ne yapacağım? E, x kare şu şekilde yazabilirim. X eksi m birin karesi e, bölü a kare e, artı y eksi m ikinin karesi bölü b kare şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Peki o zaman şöyle yapalım. Şuradaki değere bakalım. Şuradaki değere bakalım. Bu değer nedir? Bu değer yine a'dır arkadaşlar. Benim için a uzunluğu sadece bu asal eksen uzunluğunun yarısı, yani asal eksen şuradaki köşe e, buradaki yani merkezden köşeye olan uzaklık. Diğer köşeye olan uzaklık ise yedek eksen üzerindeki diğer köşeye olan uzaklık ise yani yedek eksen uzunluğu da diye dediğimiz uzunluk yine B değeri arkadaşlar. Bu yatay bir elips ve merkezi orijin olmayan. Bunda şurada hiç de değişen bir şey yok arkadaşlar. Uzaklıkla ilgili değişen bir şey yok. Uzaklık çünkü değişmez. Uzaklığı siz istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Buradaki A ile yani bunun bu merkezi x kare bölü a kare artı y kare bölü b karedeki a aynı a. Fakat ne değişir? Koordinat değişir. Bu önemli arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Koordinatların söz konusu olduğu formüller bu elips için kullanılamaz. Yani koordinatlar söz konusu ama uzaklığın söz konusu olduğu e, yani uzaklık içeren formüller elips için de geçerli. Mesela neydi onlar? Asal eksen uzunluğunu iki A demiştim. Yine asal eksen uzunluğu iki A bu elips içinde. Yedek eksen uzunluğu yine iki B arkadaşlar. Odaklar arası uzaklık yine iki C şeklinde. Yani ama bakın koordinat olarak düşünürseniz mesela şu uzaklığı ne olduğunu söyledim ben. Şurası iki C odaklar arası uzaklık. Fakat C'nin koordinatı, yani şuradaki F'in koordinatı biliyorsunuz şu elipste şunun koordinatı ne demiştik? F bir eşittir C'ye sıfır. Artık burada C'ye sıfır alamazsınız. Neden arkadaşlar? Çünkü koordinat girdiği işin içine ben bunu şunu isterseniz sileyim ve bunu şuradaki kırmızı ile göstereyim. Bunun koordinatları ne olacaktır arkadaşlar? Bakın nasıl değiştiğini görebildiniz mi bilmiyorum. Normalde normalde eğer merkezi olsaydı şöyle yazacaktım. C'ye şöyle birazcık daha aralıklı yazayım. C'ye sıfır yazacaktım. Doğru mu arkadaşlar? Hatta kapatmayayım bunu. Fakat fakat C'ye sıfır yazamıyorum şimdi. Neden? Çünkü artık e, birazcık değişti koordinatım. O merkezim M bir M iki oldu. Peki merkezim nasıl oldu? Mesela buradaki şuradaki C uzaklığı gene aynı fakat C aynı. Fakat koordinat olarak hesaplarsam şuradaki bir koordinat kadar da sağa gidecek. Yani C artı M bir yukarıya ise yine M iki kadar gidecek. Gördüğünüz gibi buradaki koordinat C artı M bire M iki olacaktır arkadaşlar. Bu tabi yatay elipste ve dikey elipste farklı olabilir. Bu arada odağın doğrultmana uzaklığı diye bir formülümüz vardı. Hesaplamıştık. B kare bölü C değişmedi. A B C arasındaki bağıntılar var. A kare eşittir B kare artı C, C kare. Bu da değişmeyecek arkadaşlar. Bunlar hepsi aynı kalacak. Evet, yatay elipsinin dış merkezini ve odağın doğrultmana en yakın uzaklığını bulunuz diye soruyor. Şimdi yatay elipsin dış merkezini bulacağız. Yani E eşittir C bölü A değerini. Bu uzaklık olduğu için, bunlar bir oran olduğu için değişmeyecektir arkadaşlar. Bu arada A'nın karesinin dört, B'nin karesinin iki olduğunu görüyorum. Tabi bu bir yatay elips olduğu için A'nın karesi B kare ve C kareden büyük. Yani A kare eşittir B kare artı C kare bağıntısı var. dört eşittir iki artı C kareden C karenin de yine iki olduğunu görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla E eşittir C bölü A, yani kök iki bölü A iki olarak bulunur E sayısı, yani dış merkezi bu elipsin. Bakın hiçbir koordinatla uğraşmadığım için herhangi bir problem yaşamadım. Direkt aynı işlemleri yaptım. Şimdi odağın doğrultmana uzak, en yakın uzaklığını soruyor. Ee, arkadaşlar bunu da hatırlarsanız biz e, yine beraber yapmıştık ve P harfiyle göstermiştim bunu. Ee, onu e, Yani yine geçen derste bunun kanıtını da yapmıştık. P'nin ne olduğunu görmüştüm. B kare bölü C olduğunu hesaplamıştık arkadaşlar. İsterseniz onu beraber e, yapalım. Ya da bunu tekrar kendiniz de görebilirsiniz arkadaşlar. Yani B kare bölü C'yi, yani ben çok ezberlemeniz taraftarı değilim ama bunu çok rahat kendiniz de el, elde edebilirsiniz. Elde etmeyi de öğrenmeniz gerekiyor. Yatay elipste P eşittir B kare bölü C'ydi. Bu arada dikey elipste de A kare bölü C'ydi. Onları karıştırmıyorum. Dikey elipste yine C bölü B'ydi. E yani yata, şey elipsin dış merkezli. Peki ben odağın doğrultmana uzaklığı en yakın derken buradaki zaten en yakın uzaklıkla bu uzaklığı kastediyoruz arkadaşlar. Peki B kare nedir burada? B kare iki idi. C nedir? Kök iki. iki bölü kök iki olduğundan buradan hatta kök iki ile çarparsam kök iki olarak elde ederim arkadaşlar. <coughs> Peki ben burada bakın bu elipsi çizin dersem onu da çizelim beraber ki birazcık pratiklik kazanalım. Şöyle yapalım. Bakın normalde x ve y ekseni bu olsun. X, Y. Ha, orijin burası. Fakat benim bakın merkezim nedir şu anda? Merkez bire ikidir. bire iki olduğu için şurayı bir diye yazıyorum. Şurayı da iki diye. bire iki kadar bakın ne yaptım? Merkezi, yeni merkezi belirledim. bire iki. Dolayısıyla benim yeni elipsim şu şekilde bir elips. Yani kabaca çizeceğim. Ee, şöyle çizeyim. Tabii simetrik olacak. Onu değiyor mu değmiyor mu onu bilmiyorum arkadaşlar. Birazcık daha güzel çizeyim. Pardon, yine hala simetrik çizemedim. Kesip kesmediğini de bilmiyoruz tabii. Şöyle bir elips olsun. Evet. Ee, şimdi yine basıklık değişmedi bakın. E, fark etmez. Burada da çizseniz bunu. Bunun x eksi, yani merkezinin farklı olması dış merkezi değiştirmeyecektir. Fakat mesela burada bana şunu sorsaydı arkadaşlar. Odak F bir ve F iki odaklarını sorsaydı. Bunun odaklarını bulunuz. Burada yazmamış ama odaklarını da bulun. Mesela F bir odağını nasıl buluruz? F iki odağını nasıl buluruz? Biliyorsunuz F bir odağını normalde merkezil elips olsa yatay elips olduğu için C'ye sıfır, dikey elipste sıfıra C idi. Ben bunu nasıl yazdım bakın. Şöyle aralıklı yazayım. C'ye sıfır, öbürküsü de eksi C'ye sıfır şeklindeydi. Fakat ne yapmışım? Ben şuradaki orijini, orijini bir birim sağa doğru ötelemişim arkadaşlar. Bir birim sağa doğru ötelemişim. Dolayısıyla benim e, buradaki e, odak noktam da koordinatı da ne olacaktır? Bir birim sağa doğru kayacaktır. Ona göre değişecektir. Hemen bakalım. E, hesaplarsak C artı bir Peki bir de yukarıya doğru da ötelenmiş. Doğru mu arkadaşlar? Yukarıya doğru da e, kalkmış yukarıya doğru iki birim kadar. Pardon, yanlış yazmışım. Şunları hep yanlış yazdık. E, şöyle şurası iki. E, burası iki. Evet doğru. Doğru ama şey şekli, şekili tam güzel çizememişim arkadaşlar. Yani şurası bir. Şurası iki. iki birazcık daha yukarıda ama dar bölgem artık bu şekilde düşünebilirsiniz. Neyse, ondan sonra ne yapıyorum? Bir birim sağ yine doğru yapıyorum C artı bire. iki birim y'si de yani y sıfır olan da iki birim yukarıya doğru. sıfır artı iki oluyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu da eksi c artı bir sıfır artı iki. Peki c'yi biliyorum zaten kök iki. Dolayısıyla odaklarım kök iki artı bire iki, yine eksi kök iki artı bire iki şeklinde olacaktır buradaki odaklar. Bakın odak noktaları değiştiğini görebilirsiniz. Evet, şimdi üç sıfır ve eksi bir sıfır noktalarına uzaklıkları toplamı sekiz olan elipsin denklemini bulunuz. İsterseniz bunu şöyle çizerek yapalım arkadaşlar. Şöyle bir eksenimi çizeyim. Evet. Şurası x eksenim, şurası y eksenim. üçe sıfır. Yani şuraya üç diyeyim. Burası f. Diğeri de eksi bire sıfır. Eksi bire sıfır. Şurası. Ee, evet, eksi bir. Şurası da üç. E, dolayısıyla bakın odaklık biliyorsunuz burası orijin. E, şu anda elipsin merkezi olamaz. Elipsin merkezi neydi? Odakların tam orta noktasıydı. Odakların orta noktası üç sıfır ve eksi bir sıfır olduğu için toplarsanız odakların orta noktasının e, üç eksi bir iki, ikiye böldünüz bir, bir olduğunu görürsünüz. Yani şu eşitlik şuradaki eşitlikle, hatta bunu renkli kalemle şey yapayım. Şuradaki eşitlikle buradaki eşitliğin birbirine aynı olması gerektiğini biliyoruz. Demek ki bizim elipsimiz şöyle bir elips arkadaşlar. Şöyle güzelce çizmeye çalışalım. Şimdi o odaklar bu şekilde. Bu arada e, bu elipsin nerede olduğu, yatay elips olduğunu anlayabiliyorum. Çünkü odaklar bu şekilde x eksenine paralel olarak. Ben bunu şöyle yazabilirim. iki tane A değeri iki A. Bu, burada neymiş? E, uzaklıkları toplamı sekiz. Bu biliyorsunuz elipsin tanımında elipsin herhangi bir üzerindeki noktanın odaklara uzaklıkları toplamı iki A diyerek şu denklemi bulmuştuk. X kare bölü A kare artı Y kare bölü B kare, o da eşittir bir. Bu denklemi bulmuştum. Neydi bu? Tekrar söylüyorum. Elipsin üzerindeki bir noktanın odaklara uzaklıkları toplamı. Ama bu toplam bu iki A'ydı ve iki A kaç olarak verilmiş? sekiz olarak verilmiş ki o halde A'nın dört olması anlamına geliyor arkadaşlar bu. Madem A dört, o zaman elipsimizi, bu arada bu elipsin denklemi tabi x Ee, böyle a kare değil, değil mi? Şöyle yapalım. Onu hemen hatamızı silelim oradan şurada. X eksi merkez çünkü bire sıfır, x eksi birin karesi bölü a kare artı y kare bölü b kare şeklinde. Evet, e, diğer taraftan c'yi de bulabiliriz arkadaşlar. C nedir? Biliyorsunuz şurası merkezdi. Bu odakla merkez arasındaki şu uzaklıktı. Şu uzaklık. Burasının apsisi üç, bunun, burasının apsisi bir olduğu için bu aradaki uzaklığın iki olduğunu hemen görüyorsunuz. Dolayısıyla C değeri ne olacaktır? iki olacaktır. Yine bu merkezi olmayan bir elipste şu bağıntının yine aynı olduğunu, yatay elips A kare eşittir B kare artı C kare. Buradan da dört pardon A dörttü, on altı o da eşittir B kare artı dörtten B karenin de on iki olduğunu e, buluruz. Yani bunu artık denklemini yazabiliriz. Bizden ilk önce elipsin denklemi istenmiş. X eksi birin karesi bölü on altı artı y kare bölü on iki o da eşittir bir olarak bulunur arkadaşlar. Nedir bu? Bu elipsin denklemi. Şimdi gelelim bu elipsin doğrultmanlarının denklemini bulmaya. Şimdi arkadaşlar burada dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi doğrultman birisi bu doğrultman, diğeri de burada. Şimdi normalde bakın yine simetrik olmadığını görüyorsunuz X ve Y eksenine göre. Simetrik olduğu nokta sadece şuradaki merkez olan orijin, şey, elipsin merkezi olan nokta. Yani bir sıfır noktası. Orijin artık bir merkez değil. Şimdi buna göre şu ikisi artık denklemini bulacağım. Peki eğer bu koordinat söz konusu mu burada? Evet, koordinat söz konusu. Mesela bunun denklemi arkadaşlar biliyorsunuz x eşittir e, neydi? B kare bölü c, pardon a kare bölü c idi. X eşittir a kare bölü c idi. Artı öbürküsü de neydi? X eşittir eksi a kare bölü c idi. Fakat buradaki x artık e, değişti. Nereye değişti? Sağ tarafa bir kayma oldu. Sağ tarafa kayma olduğu için orijin kaydı yani. E, şey, orijin e, sağ tarafa bir birim kaydı. Merkezimiz bir birim kaydı için ben şuradaki bir noktanın koordinatını yani şöyle yazabilirim. Herhangi bir e, şuraya yazayım daha güzel olur. Yeni bir x üssülü bir ifade yazabilirim artık. Yani yeni koordinat sistemine göre ya da şurayı şöyle düşünün. Ben bunu şuraya ne yazarsam x eksi bire e, standart bir denklem elde edilir. Şöyle x üssü yerine x eksi bir yazarsam. Bakın şöyle olsaydı X üssünün karesi bölü a kare artı y kare bölü b kare olsaydı şu bu doğru olurdu bunlar. X üssü, x üssü. Bakın merkezil bir elips gibi davranıyor. Fakat artık benim x üssüm ne olduğunu biliyorum. X eksi bir olduğunu biliyorum. Dolayısıyla ben onu kullanmam lazım. Yani x eşittir a kare bölü c yazmam hatalı. Bu çünkü şu denklem, şu formdaki bir denkleme göre bunun ko koordinatıdır doğrultmanın. Fakat x üssü dediğim şey aslında neymiş demek ki x eksi bire x üssü dediğim zaman aynı bu formata geldiğini görebiliyorum bakın. Eğer x üssüne, yani şunu da yazalım, e, de demezsem ben x eksi bire x üssü bu formatta yazamam. X eksi bire x üssü dediğim için bu formatta yazdım. Bu formatın e, doğrultmanı da, doğrultmanın denklemi de şu şekildedir. E, dolayısıyla sadece artık x üssünü yine kullanmakla kaldı geriye. Madem x üssü a kare bölü c ise x üssü dediğim şey neydi? X eksi bir, x eksi bir eşittir a kare bölü c. Fark ettiniz mi? Yani aynı şeyleri yapıyorum. Yani aynı odakta olduğu gibi a kare bölü, a kare bölü x eşittir bir artı a kare bölü c şeklinde bunu sağa ötelemiş. Böylelikle a kare bölü c karemizi zaten biliyorduk. X eşittir a kare on altı bölü c iki artı bir. E, ne olacaktır buradan? Hata yapmayalım. E, dokuz. dokuz pardon şöyle bir. Diğerine yapalım. Diğeri de ne olacak bakın. Şu eksi olan x üs, x üssü olduğu için hemen yazalım direkt artık. X eşittir eksi a kare bölü c'ye yine bir ekliyorum. Bu kez x eşittir eksi on altı bölü iki artı birden onun da eksi yedi olduğunu görüyorum. Demek ki şurası x eşittir eksi yedi. Şurası ise x eşittir dokuz. Bakın zaten simetrik olmadığını da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Elipsin dış merkezini bulunuz. Dış merkezlik oldukça kolay. Ne olacak? Bakın bu e, B daha büyük olduğu için bu nasıl bir elips olduğunu görüyorsunuz. Dikey elips. Onu kullanmanız gerekiyor. Dolayısıyla E eşittir C bölü A değil C bölü B. Bu oran olduğu için buradaki merkezli olup olmaması çok önemli değil. Direkt buradan e, bulabilirsiniz zaten arkadaşlar. on altı, dokuz ya zaten C'nin kök yedi olduğunu bulacaksınız. B'nin de zaten on altıdan dört olduğunu hemen görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan bunu hesaplayabilirsiniz. Şimdi e, Şuraya geçelim. Merkezil olmayan elips üzerindeki bir noktadan çizilen teğet. Bu da aynı merkezil elipsten ikinden farkı yok arkadaşlar. Yine biliyorsunuz x kareyi x çarpı x yazıyorduk. Bunu da aynı şekilde x eksi m bir çarpı x eksi m bir bölü a kare artı y eksi m iki çarpı y eksi m iki bölü b kare yazdıktan sonra yapacağımız iş nedir? O x ve y bilinmeyenlerden bir tanesini o noktanın değerini yazmaktır. Bunun kanıtı da yine benzer şekilde yapılacağı için e, yani merkezil elipsle aynı olduğu için geçiyorum. Kutup doğrusunun denklemi yine aynı şekilde eğer B, P noktası üzerinde ise zaten bu teğeti veriyordu. Üzerinde değilse de neyi veriyordu arkadaşlar? P noktasının e, bu elipse göre kutup doğrusunun denklemini veriyordu. Kutup doğrusu neydi? Kutup doğrusu da şurada dışındaki bir noktadan çizilen, şuradaki dışındaki nokta şöyle olsun. E, bu değme noktalarını de, birleştiren doğruydu arkadaşlar. Şu doğruya kutup doğrusu diyorduk. P noktasının P noktası tabi dışarıdaysa. P noktası zaten üzerindeyse bu denklem teğet denklemini veriyordu. Evet. Elipsin üzerindeki beş üç noktasından çizilen teğetin denklemini bulunuz. Oldukça kolay, hemen yapabilirsiniz. X eksi iki çarpı x eksi iki bölü on sekiz ee, evet artı y eksi bir çarpı, birazcık daha güzel yazayım. Y eksi bir çarpı y eksi bir bölü sekiz yazdıktan sonra ne yapıyorum? Koordinatların birisini beşe üç yazın. Ondan sonrası düzenlemek kaldı arkadaşlar. Evet, buna benzer bir sorumuz daha var. Onu da geçiyorum. İşte üzerindeki beş dört noktasından çizilen teğetin denklemi. Aynı şeyleri yapacaksınız arkadaşlar. dört çarpı x eksi iki x eksi iki artı y eksi iki çarpı y eksi iki eşittir kırk. Ha, şunu söyleyeyim. dört verilmezse dördü bulabilirdiniz ama iki nokta çıkar. X'i beş yazaraktan y değerini elde edebilirdiniz. Çünkü o noktadan geçmesi gerekiyor. Üzerindeki dediği için arkadaşlar onu o bilgiyi de kullanaraktan şu ikinci bilinmeyen, ikinci verilen nokta ya da birinci nokta verilmezse herhangi birisi diğerini bulmanız mümkün. Burada ne yapıyorum yine? O koordinatlardan bir tanesini teğet olduğu koordinatı yazıyorum. beşe dört şeklinde ve yine düzenleme yapıp denklemimi buluyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi e, elipsin çemberlerini geçiyorum. Elipsin alanıyla ilgili e, ufak bir e, bilgi verip onu da bitireceğim arkadaşlar. Şimdi elipsin alanı şudur. E, bu çemberdekine benziyor tabii. Çemberin alanı neydi arkadaşlar? E, Pi çarpı pi r kareydi. R yarıçaplı bir çemberin alanı pi r kareydi alan. Fakat burada tabi r karemiz farklı. R, R, R yok burada. Yani bir A var, B var ve tabi merkez uzaklık sürekli değişiyor. Fakat bu işte asıl köşe noktaları olan uzaklıklar yardımıyla ben bu alanın şöyle olduğunu bulabiliyorum arkadaşlar. Alan eşittir. Alan eşittir pi çarpı r kare yerine bakın A çarpı B yazaraktan alanı hesaplayabiliyorum. Buradan e, tabii şöyle bir şeye geçmeyin. E, herkesin aklına bu gelebiliyor ki eskiden yazmışlar bunu. Onu hatta burada bilmiyorum bilgi olarak vermiş olabilir miyim? Ha, elipsin çevresiyle ilgili bir durum. Elipsin çevresinde ise arkadaşlar biliyorsunuz çemberin çevresi iki pi r'dir. Fakat elipsin çevresi de biraz önceki mantıkla pi çarpı iki r olduğu için a artı b şeklinde yazarsanız çok büyük matematiksel bir hata yapmış olursunuz. Böyle bir şey yazılamaz arkadaşlar. Elipsin çevresinin maalesef tam olarak hesaplanamaz. Onu söyleyeyim. Yine tam olarak hesaplanamadığı için bu çok matematikte yeni bir, yani elipsin çevresini hesaplamak eliptik integraller denilen çok zor integrallerle karşılaşmamızı sağlıyor. Bu e, integralleri de tabii zor integraller. Bunları çözmek de kolay değil. E, ve bunların çözümleriyle uğraşmak için zaten eliptik integraller teorisi gibi bir konu çıkmış arkadaşlar. Yani elipsin çevresini birisi gelip size işte şudur dediği zaman e, deyin ki burada bir problem var. Hayır, elipsin çevresi bu değil. Bu kadar kolay değil. Yani elipsin çevresiyle ilgili bir formülümüz yok. Onu tekrar baştan söyleyeyim. Ama elipsin alanının ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Pi çarpı A B olduğunu biliyorum. Oldukça kolay ve kullanışlı bir e, alanı var. Ve peki ben bunu nasıl yapıyorum? Şurayı hiç karıştırmayalım. Bunun alanını nasıl yapıyorum? Bakın şuradaki sarı bölgenin alanını bulup dört ile çarpmam yeterli. Tabii bunun e, fonksiyon olarak buradaki şu kısmı fonksiyon olarak yazmam mümkün. E, tamamı bir kapalı fonksiyon, bir fonksiyon olarak değil. Fakat şu kısmını bir fonksiyon olarak yazıp buradaki alanı biliyorsunuz integralle şu iki bölgenin e, sıfırdan a'ya kadar olan, ki burada yazıyor bakın, sıfırdan a'ya kadar olan, burada y'yi çekiyorsunuz. Y'yi çektiğiniz zaman şu ifade elde edeceksiniz ki çok ayrıntıya girmiyorum ve yazmıyorum bunu da arkadaşlar. Y eşittir b bölü a, a kare eksi x kare ifadesini. Ben bu integrali hesaplarsam nereden? Sıfırdan a'ya kadar e, b bölü şu, şu y ile x, e, y eşit sıfır fonksiyonları arasındaki alan gibi düşünün. Bunu yaptığım zaman Hesapladığım zaman e, burada tabi a kare eksi x kare dx'in integralini ne yapıyoruz? X yerine a sinüs theta diyerekten arkadaşlar bir dönüşüm yaparaktan artık buradaki integral bilginizi ve analiz bilginizi kullanacaksınız. E, x eşittir a çarpı sinüs theta dönüşümü. Hatta a çarpı kosinüs theta da yapabilirsiniz. A sinüs theta dönüşümü yaparaktan ne olacaktır? Dx eşittir a kosinüs theta d theta olacaktır. Onlara bakın yazıldığını görüyorsunuz burada. Bu işlemleri yaptıktan sonra e, tabi burası a kare sin kare theta. A kareyi de dışarı çıkardım. E, bir eksi sin kare teta'nın da kosinüs kare teta olduğunu biliyorum. O kosinüs teta çıkacak ama dışarıda da bir tane kosinüs teta var. Onu da kullandım ve bu integralin şu şekilde olduğunu gördüm. Bu arada kosinüs iki teta'yı da artık kosinüs kare teta olduğu için bir eksi iki kosinüs kare teta'ydı. Yarım açı formüllerinden kosinüs teta'yı çekebilirsiniz yani. E, kosinüs iki teta nedir? E, bunu bir eksi e, evet şöyle bunu yanlış yazdım. Şunu, kosinüs iki teta iki kosinüs kare teta eksi bir şeklindeydi. Evet. Şimdi burada bunu yazdıktan sonra şu biri bu tarafa attım. Kosinüs teta'yı çektiğim zaman şuradaki ifade geldi. D teta. Artık bu lineer bir ifade olduğu için yani kosinüs iki teta içerideki ifade lineer. Kosinüsün integralini de biliyorum. Sinüs teta bölü iki şeklinde gelecek. Bunu hesaplayıp değerlerini yazdığım zaman A B pi bölü dört olduğunu görüyorum şu alanın arkadaşlar. E, dolayısıyla bunun tamamının alanı da ne olacaktır? Pi çarpı A B olacaktır. Bununla ilgili sorular var. Bunları yapabilirsiniz. E, mesela elipsin alanını bulunuz diyor. Alan eşittir. Tabi alan yine sadece uzunlukla ilgili bir şey olduğu için burada hemen ne yapıyorsunuz? Pi çarpı A üç, B dört, mesela on iki pi olduğunu bulabiliyorsunuz. Burada merkezil elips olup olmaması çok önemli değil. Yine burada bir sorumuz var. O problemi de sizin yapabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bir de elipsin çemberleri var. E, elipsin e, doğrultman çemberleri deniyor buna. E, bunu da bir sonraki ders hızlı bir şekilde bakıp bunu da geçeceğiz ve elipsi burada bitireceğiz arkadaşlar. Daha sonra hiperbole geçeceğiz.